Herkese tekrardan merhabalar. Ben Foggy. Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. The Infected serimizin ikinci sezonunun 3. bölümüyle beraberiz. Bu sezon bölüm işleri bayağı artık kafamı bulandırmaya başladı. Videoyu durdurdum, gittim baktım hangi bölümde kalmışız diye. Çünkü birinci sezon aklıma gelip duruyor. Bir önceki bölüm hatırlarsanız şu taş ocaklarını falan yapmıştık. Bu arada oyuna yaklaşık her gün güncelleme geliyor. Ben bunları keşke size söyleseydim diye düşünüyordum. Şu an söyleyebilirim aslında. Hatırlarsanız şunların üzerinde yürüyebiliyorduk. Artık yürüyemiyoruz. Yani bunu beleş yapma olayı kalktı artık. Bunun üstünde takılamıyoruz. Hayalet duvarlardan artık geçiliyor maalesef. Bu arada zombiler, hayvanlar falan filan zıplamayı öğrenmiş arkadaşlar. Önceden bilmiyorlarmış. Biz bunu hiç bilmiyorduk tabi. Şu an zıplıyorlarmış yani. Onu söyleyeyim dedim. Başka aklıma gelen bir şey yok. Eğer aklıma gelirse tekrar paylaşırım. Bir önceki bölüm dediğimiz gibi şu taş ocaklarını yaptık. Şimdi temel amacımız neye döndü? Bunları yakıp direkt koşup taş farmlayacağız. Taş farmlayacağız, geleceğiz taş koyacağız. Neden? Metal lazım. Metal niye lazım? Biliyorsunuz ki hemen şurada göstereyim. Bu arada şu üstündeki odunları yere mi atsam diye düşünüyorum. Ya da atmayayım. Şunu bir göstereyim hemen. Neredeydi bu yerleştirilebilir ve güçte miydi? Diğerde mi? Evet. Mineral çıkarıcı. Gördüğünüz gibi 20 adet demir külçesi istiyor. Bu bizim ana kaynağımız olacak. Yani bundan her tarafa götürmeyi planlıyorum. Gidişata göre şuralara biraz keşfe çıkabiliriz. Çünkü çantamı yükseltmek istiyorum açıkçası. Ve çanta yükseltmesinin nasıl yapıldığını hatırlıyorsanız timsah gerekiyor. Ve timsah da gördüğünüz gibi çamurluk bir alanda oluyor. Yani bataklıkta. O da map'in ortasına taşınmış. Önceden şuralarda bir yerlerdeydi tabii ki. Belki yeni bir şehre gideriz. Şu an bilmiyorum. Bölümün gidişatına göre bakacağız. Hemen sizi farm moduna davet ediyorum. Taş kasıp taş eriteceğiz. Haydi başlayalım. <clears throat> Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Ve maalesef yağmur yağarken bunları yakamıyorum çünkü çatıyı yapmadık. Abi her gün yorumlarda gördüğüm şey şu. Şu çatıyı yap artık. Ve evet, çatıyı <laughs> yapmadık. Çatıyı yapmadığımız için işte ilahi adalet. Neyse şu çatıyı bir yapalım ya. Merdiveni de ay iyi. Neyse. O zaman biraz da odun farmı başlasın o zaman.
Tamam, bu kadar yeterli sanırım. Bayağıdır farm atıyorum. Bu arada şu yağmur yağdığı için mecburen şu tavanı yapmak zorunda kaldık. Zaten bir önceki konuşmamda <laughs> duymuşsunuzdur. Şu tavanı yap artık. Evet, yapmak zorunda kaldık artık. Şimdi bu arada şunu yaptım gördüğünüz gibi odunları rahat taşıyabilmek için. İsmi neymiş? Kütük arabası. Bu oyunu oynayanlar da var biliyorum. Onlara böyle isimlerine de vereyim de aramak zorunda kalmasınlar. Şimdi ne yapacağım? Bu kadar farmın yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü taş kalmadı arkadaşlar. Bu arada oyunun sesi çok fazla ya. Vallahi şu ortam sesi mi? Ha. Şu ortam sesi çok fazlaydı. Biraz kıstım. Çünkü büyük ihtimal benim sesim altında kalacak, duyulmayacak. Öyle bir sıkıntı yaşamayalım. Bunları da topladıktan sonra demirleri koyacağım. Bakalım kaç tane demir çıkacak hesaplamadım açıkçası. İnşallah şöyle bir 40-50 tane çıkar diye umut ediyorum. Çünkü 20 tanesini zaten bir tane mineral çıkarıcıya kullanacağız. Ki mineral çıkarıcının daha şeyi lazım. Ne derler ona? Enerjisi mi? Fuel. Nasıl Türkçe'ye çevireceğim ki ben şimdi? İşte anladınız. Şimdi şunları almaya başlayalım yavaştan. Oo, hepsini birden almıyor. Teker teker alıyor. Neyse şunları bir daha alayım. Şunlara beşli beşli çekelim. Fuel derken yakıtı kastettim. Tabii ki de bir an dilimin ucuna gelmedi. Niye anlamadım. Şöyle şunları da alalım. İkili değil beşli koy. Koy. Bayağı çıkacak gibi ya. Bu arada Discord'dan da birisi yazıyor. Kusura bakmayın, Discord'un sesini kapatmadım ve yazmaya devam ediyor. İnanılmaz. Keşke Discord'un sesini kapatsam. Evet, gördüğünüz gibi izleyicilerden birisi <laughs> yazmış. <laughs> Neyse. Bu arada fuel derken şeyi kastettim. Şimdi dilimin ucuna geldi. Yakıt. Evet, yakıt. Daha yakıtını yapacağız bizim o makinaların. Onu nasıl halledeceğiz hiçbir fikrim yok. Şunlardan parça parça güzel.
Bir adet daha parça çıkarsan çok hoş olur diyecektim. Çok güzel ayarlamışız. Tam yetti. Hani hepsi beşli beşli. Daha bunlarla uğraşmayacağız. Burada da kalmadı. Çok güzel. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 tane burada var. 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Tam 30 adet demir. Tam 30 adet demir çıkacak. 30 adet demir birine yeter. 10 tane de bize kalır. Kullanırız bir şekilde. Fikrim o yönde şu an. Hemen şunları da alalım. Bu arada videolar hafta sonu video gelmedi biliyorum. Gerçekten kusura bakmayın, dediğim gibi hafta sonu çok doluyum ya. Hani dersten başımı kaldıramıyorum diyebilirim. Bildiğiniz üzere KPSS'ye çalışıyorum. Ve hani nefes alacak zamanım oluyor tabii ki. O kadar da değil. Ama arkadaşlarla işte birkaç oyuna giriyoruz derken video çekmeye süre kalmıyor maalesef. Yani o yüzden hafta sonu böyle video gelmediği için kusura bakmayın tekrardan. Ve en çok da izlemeyi hafta sonu alıyoruz. Yani hafta sonu biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağı vardı. Herkes harıl harıl internette geziyordu. Ben de dahil. Bu arada bir yorum geldi. Büyük ihtimal şu an ekrana koyarım. Ya harbiden beni duygulandırdı. Hani biraz canım sıkılmaya başlamıştı açıkçası. Hani aynı iki seride aynı seri, iki seri aynı seri nasıl oluyorsa. İki tane serimiz var biliyorsunuz. Biri Miss Survival, diğeri The Infected. Ve hani böyle 20. bölüme gelince artık insan sıkılmaya başlıyor. Tabii 20. bölüm yazmıyor şu an. Çünkü bunun ilk sezonu da vardı. Aynı şeyleri tekrar yaptığımız için biraz canım sıkılıyordu. Yalnız o yorumu görünce hani böyle enerjim 20'lerden böyle 90-95'e fırladı diyebiliriz. Buradan ona tekrardan teşekkür ediyorum güzel yorum için. Bu arada 250 abonede şöyle bir şey planlıyorum. Biliyorsunuz ki bayağı yaklaştık. Bayağı hızlı yükseliyoruz. Bu arada hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum ilginiz, desteğiniz için. Her izleyen bir yorum yapıyor <laughs> en kötü ihtimal. Gerçekten teşekkür ederim. 250 aboneye ulaştığımızda şöyle bir soru cevap mı yapsam diyorum. Çünkü insanlar benim hakkımda biraz bilgilensin. Ben kimim, neyle uğraşıyorum, ne yapıyorum, şu an nasıl bir yaşam tarzı sürüyorum, nelerden hoşlanıyorum falan filan. Onun konsepti de şöyle olur. Şimdiden anlatayım. Bu arada yorumları da açıklamaya da yazarım büyük ihtimal bunu. Bilmiyorum, yazmaya da bilirim. Biraz gereksiz olabilir. Şöyle bir video atacağım. İşte sorularınızı buraya yazın diye mi artık? Artık 250 abone sorularınız diye bir başlık atarım büyük ihtimal. Böyle birkaç günlüğüne duracak o. Oradan seçtiğim soruları bir sonraki kalıcı videoda cevaplayacağım. Yani o video silinecek ya da gizli moda alınacak. Yani bir daha görülmeyecek. Oradaki sorularınızı ben bir sonraki videoda cevaplarım büyük ihtimal. Bir sonraki videoda derken hani böyle farm attığım kısımlarda sorularınızı da cevaplarım. Hem farm yapmış oluruz hem sorularınızı cevaplamış olurum. Öyle bir video olur. İnşallah güzel olur. Ben güzel olacağını düşünüyorum. En azından insanlar şaşıracaktır.
Bu arada kamera aç, Discord aç gibi çok yorum geliyor. Evet. Bu arada kamera aç, Discord aç diye sürekli yorum geliyor. Discord açmayı planlıyorum fakat henüz erken olduğunu düşünüyorum. Şöyle 500 ya da 1000 abonede Discord adresi açabiliriz. İnsanlar böyle oyunlarla tanışır ya da bir etkinlik çekiliş olduğunda ilk orada paylaşılır. Etkinlik çekiliş olayı bir daha olur mu bilmiyorum. Çünkü ben kimseden gidip kod falan istemedim. Kendileri teklif etmişlerdi. Biraz utangaç bir kişiliğe sahibimdir hani onun baştan <laughs> diyeyim. Büyük ihtimal ben gidip kod falan <laughs> isteyemem. Ama isteğe talebe göre bir şeyler yapabiliriz. Tabii ki developerlar uygun görürse. Şimdi biz işleri tamamladık değil mi? Ben hala konuşmaya devam ediyorum. Tamam. Şimdi ilk işimiz nerede bu? Yerleştirilebilir bir yerdeydi değil mi? Evet. Mineral çıkarıcı. Şöyle gidip koyalım. Tam şuranın lak diye ortasına koyma planım var. Şöyle. Yani alanın ortası. Hatta bunu biraz taşıyabiliyoruz mu? Hayır. Demir koyma. Taşıyacaktım ben bunu. Neyse ya, alanın ortasında bir şey olmaz. Koy. Neyse, bir de çalışmıyormuş var ya. Bu aralar işte güncelleme yeni geldiğinden birkaç sorun olabilir. Mesela ilk güncelleme çıktığında bu mineral çıkarıcıyı nereye koyarsanız koyun sadece taş çıkarıyormuş. Bu alanlar da dahil. Normalde bu alana koyduğumuzda mesela burası bakır alanı. Bakır çıkarması lazımmış. Ama çıkarmıyormuş. Ondan sonra hemen bir fix geldi. Aynı gün. Güncelleme ile aynı gün bir fix geldi. Bu arada 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bir fix geldi ve düzeltildi. Düşünseniz o zaman koyduğumuzu. 20 adet demir istiyor şu arkadaş. Yani kaç saattir farmlıyorum diyeceğim. Saat olmamıştır. Şimdi. Aa, oldu, tamam, güzel. Güç açık kapalı. Gücü yok tabii ki. Yağ ekleyeceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi yalnızca taş çıkartır segmenti de var. Yani sadece taş çıkarmasını istiyorsanız. Bir saniye. Çıkaracak mı? Bu arada yağ falan koymadım ha. Şu an bu bir bug olabilir. Tabii hemen değerlendirelim developer'a etmeden önce. Yani işimize gelen bug'ları değerlendirmek oyuncunun görevidir. Bunu bilin. Şurada da bir adet kurt var. Ve ok durumumuz 6 adet okumuz kalmış. Bu arada tek yiyor bu sanırım. Evet. Domuza bile kafadan tek attım az önce farm yaparken. Tabii orayı kesmişimdir ben. Çünkü çok gereksiz olurdu orada koymam. Şunu atalım. Bunlar dursun. Et durumumuz nasıl gidiyor? Var. İyi, bozulmuş, biraz daha yiyeceğimiz olmuş. Burada bozulmuş yiyecekleri ben bir yere atıyordum. Aa yok, atmadım. Pardon. Büyük ihtimal siz görmediniz. Şöyle 3 tane bozulmuş yiyeceği koyarak biyoyakıt elde edebiliyorsunuz. Hem üstünüze boşunuza yer kaplamaz. Şöyle şak diye atın şuraya. Bu arada şunu kontrol edeceğim. Harbiden taş çıkarıyor mu şu an bu? Harbiden taş çıkarıyor. Peki kapattığımda bence bir bug bulduk şu an ama hadi bakalım. Eğer çalışırsa bu arada neyimiz az? Suyumuz. Su içelim. Bayağı da su depolamıştım şuraya.
Büyük ihtimal Bugo. Emin değilim. Şu arada şunları da yiyeceğim. Su ve karbonhidrat veriyor bunlar. Protein de lazım biraz. Şunu da yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Güzel. İki tane de koyalım tekrar. Taş çıkartma şeyine iki kere tıklayınca bug'a girdi sanırım. Evet, şu an hala çalışıyor. Yani yakıt falan istemiyor. Çok enteresan. Bunu değerlendir. <laughs> Ya insanlara kötü örnek olmak istemiyorum ama yani bunu enerji üretmemiz şu an bayağı sıkıntılı hani. Bir yakıt zaten zor üretiyoruz. Bunu böyle bırakalım. Bir sonraki yaptığımız yere şey yaparız bunu. Yakıtını koyarız yani, o kadar da pislik olmayalım. Şimdi kaç okumuz kaldı? 5. Biraz ok yapalım. Tüyümüz vardır inşallah. Uuu, bayağı tüyümüz var. Şöyle kaç? 3 halatımız kalmış ama. Halat sıkıntı değil. Şuradan seri bir halat spamlayalım. Tamam, 25 halatımız var artık. Şunu koy. Biraz ok yapalım ve 20 tane ok yapabiliriz aslında. Başka ne istiyordu? Taş istiyordu ve çubuk. Çubuk alalım. Taş istiyor da biz taşların hepsini yaktık, erittik. Allah Allah. Ama şu taş çıkarır. Dur dur. Taş, taş yerden taş. Bir tane ben şeyi kırıp geleyim hemen. Şuradan biraz taş elde edelim. Ama üstümüzde ağırlık yok ki, biz nereye gidiyoruz? Oho, kafam gitti iyice ben. Şunu da indireceğim. Uy. Düz koş. Oo. Oo. Bunun kafasına tek yemesi lazım ama ya. Tamam, ilkinin yanından vurdum da ikinciye kafaya vurdum eminim. Bu arada sargıları da dolaba koymuştuk. Sargı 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 burada. Şimdi şurada görüyorsunuz ki kolumuz yaralanmış, sargıyı alıp hop üstüne sürüklüyorsunuz ve yara kapandı. Bu kadar basit. Geri koyalım. Bunu at, bu bir işe yaramıyor. Şunu koy. Başka bir şey yok. Şunları bir tekrar kutuya koyacağım. Şöyle şuraya koyayım. Biraz getirdim şimdi. 5 tane koyabiliyorduk. Yani beşli beşli yapabiliyoruz okları, bilginiz olsun. Shift'le sürüklerseniz böyle seçebilirsiniz bu arada. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen. 5 adet ok. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan da 5 tane şundan. 5 tane de bundan. Ve 5 tane de bundan. Tam 10 tane ok daha yaptık. Neyimiz kalmadı bizim? Bir şeyimiz kalmadı şurada. Ha, şundan kalmadı bir saniye. Şunları da koyalım, ağırlık yapmasın. 1, 2, 3, 4, 5. Taşımız yok. Taşımız yok. Neyse 5 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu koy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bir 5 ok daha yaptık. Yeter artar herhalde. Şimdi okları niye yaptım? Kafamda bir şey var. Şuraya gideceğim.
Büyük ihtimal bir sonraki bölüme kalır. Ama olsun. Şimdiden hazırlayalım. Şunları da geri koyalım. Şurada zaten halat varmış. Tüyleri de koy. Tamam. Bir taşımız kaldı. Evet, taş da koyalım şuraya. Tamam. Şimdi evimizi yaptık. Şu çıkarıcı. Ha şu. Ne alemde bu? Taş çıkarmış. Acaba sürekli mi taş çıkaracak? Çünkü yalnızca taş çıkarı tıkladığımda 1 dakika diyor. Ama onu kapattığımda 5 dakika diyor. Ve hala şey yok. Yani çıkarmış bir tane ama taş denk gelmiş şansımız herhalde. Bir 5 dakika daha geçsin. Gene taş gelirse taşa çevirelim onu. Çünkü 1 dakikada da zaten taş çıkarıyor. Bunu da ileteceğim, merak etmeyin. Bug'u reportlayın arkadaşlar. Hem oyunun geleceği açısından önemli. Belki kimse fark etmedi onu. Bir siz fark ettiniz. Bu önemli bir şey. Şimdi şunları koyalım. Taşımız var. Taşları tekrar eritelim. Şu an kafamda bir plan var. Sabah olunca şu bizim köye bir daha gideceğim. Orada bıraktığımız eşyalar vardı. Ve bir adet daha kitap olması lazım orada. Amacım o. Bir sonraki sabah onları halletmeye çalışacağım. Hatta saat kaç? Akşam 10 olmuş bile, biz yatalım seriden. Yarın sabah oraya gidelim. Sabah 6.30'da tekrar kalktık. Bu arada yemeğimiz falan var mı? Yok. Susuzluğumuz var biraz. Bunlar dursun. Okumuz var. Bandaj alalım biraz da. Bandaj önemli. Hatta 0.9 ağırlıkmış zaten. Hiçbir şey al bunu. Suyumuzu alalım. İçelim. Yolda zaten bir şeylere denk geliriz. Buradan da kuru et yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Bir su daha ısıtıp gidelim. Bu arada gün 5'e geldik. Oyunda aylar var. Şöyle ki her gün bir ayı ifade ediyor. Yani her 3-4 ayda bir mevsim değişiyor ve oyunda kış var arkadaşlar. Ve bu arada şöyle güzel bir haber vereyim. Biliyorsunuz ki kışın şu bizim suyumuz donuyor ve suyu halletmek için mecburen o büyük kovalardan yapmamız gerekiyor. Onun şöyle bir çözümü var. Artık su değil de kar alıyorsunuz. Karı ilk önce eritiyorsunuz bir tencerenin içinde, sonra tekrardan işte eritiyorsunuz. Yani pis suyu temiz suya çeviriyorsunuz. Yani eritiyorsunuz dediğim, temizliyorsunuz. Tamam, bayağı hazırız. Bu arada birisi şey demiş, yanında şu kutuyu götürsen olmaz mı demiş. Götürelim, mantıklı. Gerçekten mantıklı. Böyle güzel yorumlara açığım. Hani böyle benim yapmadığım fakat sizin fark ettiğiniz bilgileri paylaşabilirsiniz ve çok yararlı olur açıkçası. Çünkü ben biliyorsunuz ki oyunu sürekli oynamıyorum. Sizin büyük ihtimalle <laughs> daha çok boş vaktiniz vardır oyun oynamak için. Böyle bulduğunuz bilgileri paylaşırsanız memnun olurum. Şöyle şunu bir daha koyalım.
Bu arada burası da başka bir maden bölgesiymiş. Şunları kırıp buradan da ne çıktığını merak ediyorum. Biliyorsunuz ki bizim demir bölgesi bulmamız lazım. Ha. Demir bulursak güzel olur. Şurada garip yeşil olan şeyden çıkıyor. Burası zaten bizim bakır yeri. Yani bir yerden demir çıkması lazım. Nerede bilmiyorum. Kobalt. Bu kobalttan zaten şeyde de vardı işte. Ay bu kutunun yarısı dolu ki. Ben bunu boş sandım. Aa bu neyse. Şimdi şuraya gidiyorduk, evet. Burası da kobaltmış. Burası da kobalt. Allah Allah. Burası ile burası kobalt. Burası bakır. O zaman şunlardan biri demir. Oralarda aklımızda bulunsun. Sanırım geldik. Şöyle bakayım. Yakınız baya. Aynen. Elimdeki. Aa buralar evler zaten. Aynen. Elimdeki kutuyu koyayım da şimdi savaş çıkacak. Tamam. Bu kutunun yerini kaybetmeyelim. Okumu çekeyim. Nerede be? Bir arkamdan bağırdı. Aa orada orada. Şimdi düz gel. Tamam. Okumu alamıyor muyum? Alamıyorum. Güzel. Biraz daha götürelim. Kapının önüne koyalım. Tamam. Bu arada burada lootlar spamlanıyor mu bilmiyorum. Zaten fark ederiz. Şöyle kapının önüne tekrar bakacağım. Zombilerin arkamdan gelmesini istemiyorum. Şöyle bu evde almadığımız bir şey yok herhalde. Her şeyi almışız canım. Ha, bu buzdolabını hatırlıyorum zaten. Bu eve girdik. Ama bir şey bıraktık mı? Bu arada buraları hızlandırayım. Sizi yormayayım ben. İçeri giriyor mu bu? Girmeden vuralım da diyecektim. Vuramadım. Giriyormuş. Evet giriyormuş. İçeri giriyorlar. Tamam, bu evde de pek bir şey bırakmamışız. Şunu da öldürelim. Bu arada burada dağda bir yerde evler olacaktı. Nerede acaba? Şunları da koyalım. Şunu geri ver. Hayır, hepsini ver. Hah. Şimdi şu da aynen şurası. Oo, bu evin arkası varmış. Allah Allah. Ne oluyor orada? Ha, bu sürünen.
Bir daha mı bağırdı? Yok herhalde. Keşke kutu full olsaymış ya. Çünkü bayağı bir loot çıkacak buradan. Şuralarda. Bu video büyük ihtimal uzun olacak. Ben burada başka evler olacağını düşünmüyordum. Buraları hızlandırır geçerim diyordum. Hala hızlandırabilirim ama gene de uzun olacak büyük ihtimal. Çünkü evin içi çok hoş. Yani buraları göstermek istiyorum açıkçası. Geçmek istemiyorum hızlıca. Aa, bunun ikinci katı yokmuş. Tamam. Orası bu kadar. Güzel. Ön kapısına bakalım da. Yalnız ne çok zombiyle dövüştük be. Ayı kardeşin hiç agrosunu çekmek istemiyorum şu an. Bir adet şey bulmamız lazım bizim şu an. Nedir onun ismi? Bu arada bunlar stacklenmiyor. Stacklenmiyor. Ay. Yalnız ne çok zombi varmış be. Valla öldür öldür bitmediler ha. Oo, daha de abo. Daha devamı var buranın. Bu kutu yetmez ki. Oy oy oy. Neyse gir. Çok uzun bir bölüm <laughs> olacak. Çok uzun bir bölüm olacak. Biraz öyle geldi bana. Ben nasıl bir önceki geldiğimde buraları görmedim ya. Yalnız burada hiçbir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Mekanik var. Halat atacağım. Halat o kadar da zor bir şey değil bulunması. Bakır cevheri var. Tohumları atabilirim. Evet, tohumları atalım. Gerek yok. Zaten tohumlar çok bir işimize yaramıyor. Demir cevheri var. İki tane demir cevheri birden çıkmış bir şeyden. Bu bitkiyi de at. Tüyü de at. Hayvansal yağı da at. Kili de at. Şu önemlilere yer ayırmak zorundayız artık. İşler sıkıntıya bindi şu an. Mekanik parçası dursun. Kuru tuğlayı at. Bu ev yükseltmesi için bu arada. O yüzden gerek yok. Demir cevheri dursun istiyorum. Lazım olacak. Kobalt. Kobalt atıyorum. Çünkü onun için başka bir planım var. Çünkü bizim hemen üst tarafımızda kobalt yeri var. Bu demirleri eve götürünce kobalttan yaparız. Bunu da at. Bu ne? %100 sağlık verir. Güzel.
Şu an koyacağımız başka bir şey yok değil mi? Tamam. Hala hava güzel. O saat daha sabahın 11'i. Çok güzel. Biz hangi taraftan geldik? Ay var. Orada da evler var. Oy iyi. Dur şimdi. Şimdi biz bu taraftan geldik desek yukarıda evler olması lazım. Yok. Ben böyle bir yere girmedim bu arada. Dur şimdi. Kafam karıştı ya. Vallahi kafam karıştı. Dur şimdi şuraya bir girelim. Ben bu kadar büyük şehir beklemiyordum ya. Biyoyakıt güzeldir. Kili at canım. Kili ne yapacağız? Plastik niye bu kadar büyük? Bozulmuş yiyecek. Bunlarda bir şey yok. Aha, bir teknoloji daha çok güzel. Lamba teknolojisi. Tamam. Bir teknoloji daha varsa vardır, yoksa yoktur. Varsa vardır, yoksa yoktur. Tebrikler Sefa. Türkçeyi katletmede güzel ilerliyoruz. Şimdi şu eve girdik mi? Girdik. Oradan buraya geldik. Geldik. Tamam. Şuraya girmedik o zaman. Dur şimdi. Nerede bu? Ha. Yalnız çok zombi var be. Şimdi buraya girdik mi? Girmemişiz. Tamam. Demir cevheri güzel. Filiz gerek yok. Keşke öldürseydim. Nerede giremedim ha. Tipe bak. <laughs> Oo, kapat kapat kapat. Ne oldu buna be? Aa, kapat kapat. Allah. Ha tamam. İyi, oklarımı geri aldım. Şu an bunu lootlamayacağım. Kapımdan çekilir misin ya? Zaten ortalık karışık kardeş. Bunlar geri koyulmuyor değil mi? Hiçbiri koyulmuyor. Tamam, bu koyuldu. Biz <laughs> sadece. Of of, çok büyük ya. Şimdi yukarıda da yerler var. Şimdi yukarıda bakmam lazım. Fazla açgözlü olmayacaksınız arkadaşlar. Survival'ın ilk kuralı.
Bu arada hazır buraya kadar gelmişken şuranın da ne çıktığına bakmak istiyorum. Şöyle koyayım şunu. Burası şurası. Burada kobalt, burada kobalt, burada da bizim olduğumuz yerde de bakır var. Artık bir yerde demir olsun. Yani ay mı o? Değil. Ayıya çok benzer bir kaya. Ne bu? Alüminyum. Arkadaş şaka olmalı bu ya. Kobalt, kobalt, bakır, alüminyum. Burada var o zaman demir. Ya da demir çıkmıyor. Artık ikisinden biri. Tekrar evimize geldik. Şöyle şuna bir tekrar bakacağım. Evet. Bu bukta kalmış arkadaşlar. Bunu ben oyunun yöneticisine bildireceğim. Büyük ihtimal yarın ya da diğer gün fixlenir. Ama güzel bir an oldu. En azından beleşe biraz bakır kasmış olduk. Hatta ben bunu taşa çevireyim. Ya da yok, bakır kalsın canım. Dursun, biriksin orada. Sanırım bölümün sonuna geldik. Yani bugün bayağı uzun bir bölüm oldu. Gerçekten kusura bakmayın, ben orada o kadar fazla ev çıkacağını beklemiyordum. Umarım hoşunuza gitmiştir ve bu kadar geç video attığım için de kusura bakmayın. Hafta sonu dediğim gibi çok doluyum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer içeriği beğendiyseniz beğenmeyi, böyle içeriklerin devamını görmek isterseniz de abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.